Bismillah elhamdülillah Vessalatu vesselamu ala rasulillah Cep telefonları için büyük bir kuralı aile reisleri evin kurallarından biri haline getirmelidir O da şudur Cep telefonu Allah'ın nimetlerinden bir nimettir bu nimeti Allah değerlendirelim diye bize vermiştir. Lakin bütün nimetler gibi para, sağlık, fors, kudret ne varsa şeytan bunu zararlıya çevirmeye uğraşacaktır. Anneler babalar Müslüman mürebbiler cep telefonu düşmanlığı yaparak bunu iyiye çeviremezler. Cep telefonu düşmanlığının anlamı yoktur. Cep telefonu nimettir. Onu helalde, gerekli de kullanacağız. Böyle bir siyaset izlersek gereksiz enerji harcamamış oluruz. Sonunda mağlup olacağımız bir kavgaya girmiş olmayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.